Seyit Onbaşı'nın yeterince tanınmadığını düşünüyorum. Peki Seyit Onbaşı kimdir, ne yaptı? Ona bakalım. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Balıkesir'de dünyaya geldi. Daha sonra askere alınarak Osmanlı Devleti'nde Balkan Savaşları'nda yer aldı. Çanakkale cephesinde topçu eri olarak görev yaptı. Topçu eri iken Rumeli Mecidiye Tabyası'nda görev aldı. Bu sırada İtilaf Devletleri'nin donanmaları Çanakkale Boğazı'nda yığılmış ve İstanbul'u işgal etmek için ellerinden gelen bütün çabayı göstermekteydiler. Seyit Onbaşı'nın tabyası vurulmuştu. Seyit Onbaşı tek başına bazı kaynaklarda iki yüz yetmiş beş, bazı kaynaklarda ise iki yüz on beş kiloluk top mermisini omuzlayarak topun namlusuna sürdü. Yaptığı atışta İngiliz zırhlısını dümeninden vurdu. Rotasını kaybeden İngiliz zırhlısı mayına çarparak boğazın derin ve soğuk sularına gömüldü. Böylece savaşın seyri değişti. Çanakkale geçilmez oldu. Seyit Onbaşı'nın tek başına kaldırdığı top bazı kaynaklarda iki yüz yetmiş beş kilogram iken bazı kaynaklarda iki yüz on beş kilogram olarak geçmektedir. Bunun temel sebebi aslında o sırada müttefiğimiz olan Almanya'nın ve Osmanlı Devleti'nin ağırlık birimlerinin birbirinden farklı olmasından kaynaklanmaktadır. Koca Seyit'i bu başarısından dolayı ödül olarak verilen onbaşılık rütbesidir. İngiliz zırhlısı battıktan sonra müstehkem mevki komutanı Seyit Onbaşı'dan aynı topu tekrar kaldırmasını istemiştir. Çünkü Harp mecmuası için bir fotoğraf gerekiyordu. Seyit Onbaşı'dan bunu istemişlerdi. Ancak Seyit Onbaşı ne yaptıysa bu topu bir daha kaldıramadı. Durum böyle olunca Harp mecmuası için tahtadan yapılan bir top mermisi Seyit Onbaşı'nın sırtına verilerek fotoğrafı çekilmiştir. Her zaman karşımıza çıkan fotoğraf aslında tahta bir top mermisidir. Seyit Onbaşı'nın fotoğrafı Harp mecmuasında yayımlandı. Mustafa Kemal Atatürk bu fotoğrafı gördükten sonra Seyit Onbaşı'yı yanına çağırarak karargahında ağırladı. bin dokuz yüz on sekiz yılında terhis olup köyüne dönen Seyit Onbaşı ormancılıkla uğraşıyordu. Yani ormandan odun kesip satarak geçimini sağlamaya çalışıyordu. Terhis olup evine dönen Seyit Onbaşı daha sonra tekrar Büyük Taarruz için orduya geri çağrıldı ve aynı şekilde Büyük Taarruz'a da katıldı. Mücadelesini burada da devam ettirmiştir. Çıkarılan soyadı kanunuyla Çabuk soyadını almıştır Seyit Onbaşı. Ömrünün sonlarına doğru bir zeytinyağı fabrikasında hamallık yaptı. Daha sonra ayakkabıda yamayarak geçimini sağlamıştır. bir Aralık bin dokuz yüz otuz dokuz yılında zatürre hastalığından vefat etmiştir.
Arama Mustafa Girdiz.
Ölümünden sonra köyünün adı Koca Seyit olarak değiştirilmiştir.
Gelen sesli arama Mustafa Girdiz.
Yani varlığında değer verilmeyen insanlarımız, kahramanlarımız öldükten sonra kıymete biniyor.
Gelen sesli